Evet, bu soru için şöyle bir yöntem uyguluyoruz arkadaşlar. Elimizde 1000x tane kitap olsun. Küçük kolilerin büyüklüğü 8, küçük kolilerden 40 tane, büyük kolilerden 25 tane vardır. Ve küçük kolilerin 1000x tane kitap küçük kolilere %80'ini küçük kolilere koyabiliyor. O zaman %80'i nedir? 1000x'in %80'i, 1000x'i 80 ile çarpıp 100'e böldüğümüz zaman sadece 800x tanesini küçük kolilere, aynı zamanda 1000x'in %60'ını da büyük kolilere koyduğu zaman da %60'ını, yani 600x tanesini büyük kolilere koyabiliyor. Dolu küçük bir koli 20 adet kitap aldığına göre 800x tane koyduğunda 800x tanesini koyuyor. Toplam 40 taneye 800x tanesini koyuyorsa demek ki bir tanesine 800x bölü 40 tanesini koyabiliyor. Yani bu da nedir? 80 ile 40 giderse bir tanesine 20x tane koyuyormuş. Zaten küçük koli 20 adet kitap alıyor. 20x 20'ye eşitse demek ki x değeri 1'dir. Dolu büyük kolide kaç adet kitap vardır? Dolu bir büyük kolide. Peki dolu koliler nedir? 600x tane kitabı 25 tane büyük kolye koyduğunda bir kolye, o zaman bir dolu kolye 600x bölü 25 tane kitap koyacaktır. X'in de 1 olduğunu biliyorsak 600 bölü 25 tane bir büyük kolye konulacak kitap sayısıdır. O zaman 600'ü 25'e bölecek olursak 2 kere 50, evet yüzde de 4 keredir. O zaman büyük kolinin bir tanesine 24 tane kitap sığacaktır. Cevap da D şıkkıdır.